Ayşetokyaz benim ikizim. Tek yumurta ikiziyiz. Biz Hatay'dan İstanbul'a üniversite okumaya gittik. Hemşirelik bölümü son sınıf öğrencisiyiz. İşte 4-5 ay önce tanıştılar. Evlilik vaadiyle birbirleriyle tanıştılar. Kız kardeşimi kaçırdı. Ben de bunu fark ettim. Yani kardeşimde morluklar falan görünce. Aynı günü gittim. Polisleri çağırdım. Eve gittik. Arama emri çıktı. Ben seninle işim yok, kardeşinle de işim yok. Ben onu bıraktım dedi bir yerde. Sonra ben de en son adli tıpa git dediler beni sabah 6'da arayıp. Kardeşimin cesedini aldım. Hatay'a getirdim. Bugün gömdük. Ben kardeşimi Mecidiyeköy gördüm en son çarşamba günü. Ondan sonra görmedim ama sesini duydum. Sesini duyduğum gün zaten onun yanına gittim. Yanına gittiğimde işte eşyası vardı bende. Onu getir dedi. Onu götürdüm. Kapıyı açtı bana, dedi kardeşim burada değil. Ama kardeşimin ayakkabıları kapının önündeydi. Ayşe mutlu olmak istiyordu. Çok değer verdiğini hissettiriyordu. İşte bana sürekli bir şeyler yapıyor. Benimle evlenecek, işte gelinlik fotoğrafları atıyor, yüzük fotoğrafları atıyor. İşte çocuğum olursa şu ismi koyacağım diye aralarında konuşuyorlar. Benim kardeşimi evlilik vaadiyle aldı zaten, konuşmaya başladı. Benim kardeşim de onlara kapıldı gitti zaten. Evet, bugün ben kardeşimi getirdim buraya. Kimseye göstermedim çünkü görünmeyecek haldeydi. Tek ben gördüm onu. O halini. Kimseye yaklaştırmak istemedim bile. Anneme bile yaklaştırmadım. Sadece önlerinde durdum. Ben şu an güçlü olmak zorundayım. Çünkü benden başka kimse yok. Tek başıma bir şeyleri halledemeyeceğimi anladığım için aileme haber verdim. Onlar da geldiler yanıma. Beraber işte kardeşimi getirdik burada. Gerekeni yaptık. Şimdi kardeşimin biz acısını hissetmiyoruz. Biz önce adaleti arıyoruz. Ondan sonra acımızı çekeceğiz zaten.